Şöyle demin dediğim gibi istediğiniz kadar şöyle ekmekleri de banarsınız. 10 numara 5 yıldız olur. Bakar mısınız şu suya? Tereyağı ve etin suyunu düşünün. Ne diyoruz? Efso, efso. Merhabalar Sihirli Mutfak 01 takipçileri. Yine yeniden güzel bir videoda hep beraberiz. Bugün gördüğünüz gibi güzel ve bir o kadar da özel bir dana bonfilemiz var. Yapımına geçmeden önce bu etimizin yanında iki aşamalı bir işlem olacağından dolayı hemen yancılarını göstereyim. Biraz sarımsağımız, tereyağımız, tuzumuz ve karabiberimiz var. Şimdi ocağımın altını ısıttım. Cayır cayır yanıyor. Hadi ocağa geçelim. Evet, döküm tavamızdan gördüğünüz gibi dumanlar çıkıyor. Elinizi şöyle tuttuğunuz zaman yaklaşık bir 5 saniyeden fazla tutamamanız gerekiyor. Ne yapıyoruz şimdi? Hemen etimizi ilk başta çizgilere paralel bir şekilde tavamızın bir tarafına, bakın bir tarafını bu yüzde kullanacağız. Diğer yüzünde de bu tarafını kullanacağız. Buradaki eti attığımız zaman tavanın ısısı ister istemez bu taraf düşecek. Bu taraf daha yüksek kalıyor. Bu da mühürlerken bizim için bir avantaj. Üstüne biraz bastırıyoruz ve beklemeye geçiyoruz. Evet, yaklaşık bir dakika geçti. Hemen demin dediğim gibi bu tarafa alıyoruz. Şu şekilde. Ve tavamın hala altı açık. Hiçbir şekilde kapatmıyoruz. Bu şekilde mühürlemeye devam ediyoruz. Evet, sıra geldi. Bakalım arkasında nasıl olmuş. Görüyor musunuz? Şimdi tam ters yönünde iz vermeye devam ediyoruz bu şekilde. Bunu yapmamızın amacı etin içindeki suların hepsinin ortada toplanmasını sağlamak. Dikkat ettiyseniz ne yağ, ne tuz, ne biber vesaire hiçbir şey koymadık. Etin saf haliyle bu şekilde pişiriyoruz. Evet, yaklaşık bir 45-50 saniye geçti. Bakalım ne olmuş. Görüyor musunuz? Tablo. Şimdi bu şekilde koyuyoruz ve mühürlemeye devam ediyoruz. Etimiz şu anda o kadar yumuşak ki. İçinde samimi söylüyorum, bakın şuraya dokunduğum an suları fışkıracak resmen. Bu şekilde devam edeceğiz. Şu anda hiç dokunmuyoruz. Evet, şimdi de uç kısımlarını yapıyoruz. Bunu yapmazsanız da olur, yapabilirsiniz. Ama ben sadece size göstermek amacıyla şu anda biraz tutuyorum.
Ve tahtaya kenara alıyoruz. Bu şekilde yaklaşık bir 3-4 dakika bunu dinlenmeye bırakıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu arada etimiz de dinlenirken bir tane tavamızı koyduk. Onun içerisine hemen tereyağımızı ekliyoruz. Şu şekilde duruma göre ilave edebilirsiniz. Burada amacımız tereyağı yakmamak. Bu önemli olan kısmı bu. Yoksa dediğim gibi çok basit bir yemek ama dediğim reçeteleri birebir uygulayın. Kesinlikle bu yemekten kopamayacaksınız, zevk alacaksınız. Tereyağlarımız da erirken daha önceden soymuş olduğumuz sarımsaklarımızı da tereyağının içine ilave ediyoruz. Aromasını versin diye. Şu şekilde. Bu arada etimiz ne alemde? Gelin onu kontrol edelim. Şöyle bakalım ne olmuş. Bakın suyunu çok az vermiş. Şu anda içi bunun şelale. Bildiğiniz şelale. Şimdi bunu istediğiniz, arzu ettiğiniz büyüklükte, bu tamamen size kalmış, kesebilirsiniz. Görüyor musunuz içini? Şu haliyle bile az pişmiş sevenler yiyebilirler. Şuna bakar mısınız ya? Bildiğiniz ortası yumuşacık Hacı Bekir lokumu. Direkt bunu at. Babaannem bile yer. Hani klasik laf var ya. Samimi söylüyorum, babaannem bile yer. Şöyle keselim. Bakın ocağımın altını kapadım. Tereyağım yanmasın diye. Hemen etlerimizi gönderiyoruz. Şu an tavamın altı kapalı. Bunu isterseniz porselen tabakta da restoranlarda hani sunuyorlar ya. O şekilde ısıtıp misafirlerinize şovunuzu yapabilirsiniz. Ama biz şu anda kendimize yapıyoruz. Onun için ihtiyaç duymadık işin açıkçası. Şu an buradaki kokuları samimi söylüyorum size anlatamam. Bir de isterseniz şöyle güzel böyle bir banyo yaptırırsınız hepsine. Mis gibi sarımsaklı kokusuyla birlikte. Zaten bu etler şu anda pişti. Her türlü lokmayı atabilirsiniz.
Dikkat ettiyseniz tuzunu, karabiberini hala vermedik. Şimdi bu aşamada artık verebiliriz. Biraz da karabiber. Özellikle bu tip etlerde çekme karabiber kullanırsanız kesinlikle çok daha iyi olur. Bir de benden size tavsiye, kızarmış ekmeğiniz veya normal ekmek de olur. Varsa bu kenarlarına banarsanız eğer şahane bir sonuç elde edersiniz. Hatta sizin için onu da yapacağım şimdi. Şöyle demin dediğim gibi istediğiniz kadar şöyle ekmekleri de banarsınız. 10 numara 5 yıldız olur. Bakar mısınız şu suya? Tereyağı ve etin suyunu düşünün. Ne diyoruz? Efso, efso. Şimdi tadım için biraz sonra beraberiz. Evet. Geldik mutlu sona. Şöyle bir aralarından alalım. Bakar mısınız şuna? İçinden akan suya bakar mısınız? Bu tereyağının falan sosu değil ha. Sakın yanlış anlamayın. Bakın. Etlerin altında kalan soslar gerçekten şu anda enfes gözüküyor. Müsaadenizle şöyle bir tadım yapmak istiyorum. Bakın. Kesmeyeyim. Şöyle sırt kısmıyla bakın. Görüyor musunuz? Ayrılıyor zaten. Şu şekilde. Bitti. Bu kadar yani. Çiğne. Bir tur çiğne. Ondan sonra bakın içine. Direkt yut. Başka bir şeye gerek yok. Bir de müsaadenizle şu ekmeğinden, bütün lezzeti alan ekmeğin de bir tadına bakmak istiyorum. Yemin ediyorum ekmeğin içerisinde tamamen etin tadı var. Otur sadece yarım ekmek ye, abartmıyorum size. Siz de yapın. Ne diyoruz? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.